Evet arkadaşlar, bugün karlı bir gündeyiz. Sabah kalktık. Şu anda soba yakacağız. Odunları alıyoruz. Evet. Arkadaş odunları alıyor. Şimdi soba yakacağız. Çayımızı demleyeceğiz. Hayvanlara bakacağız. Evet, köpeklerimiz de yallarını yiyor. Enekler yallarını yiyorlar. Evet arkadaşlar, lapa lapa kar yağıyor. Çok güzel kar yağışları başladı. Ama bugün Türkiye'de bir deprem oldu. Çok üzgünüz. Bayağı hasar görüldü. Ölenler var. Yani bugün bir hüzünlü bir günümüz var. Havada karlı. Evet arkadaşlar. Türkiye'nin başı sağ olsun. Bütün Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum buradan. Arkadaşlar, evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir kar yağıyor. Evet arkadaşlar, burası da bizim odunluğumuz. Buradan odunları alıyoruz. Evet arkadaşlar, sobamızı yakıyoruz. Çayımızı demleyeceğiz.
Şirin, kuru odun aldın mı?
Şimdi kırdım Ali abi.
Kır bakalım şimdi odunları. Evet arkadaşlar, şu anda odun kırıyoruz. Daha önce biraz odun götürdük ama onlar biraz yaşlar. Şimdi kurularını kırıyoruz. O sığmaz mı sobaya? Sığar ya.
Sığar mı?
Sığar sığar. Onun şey, üst kapağını kaldırınca sığar. Yeter.
Arkadaşlar, bugün çok güzel bir lapa lapa bir kar yağıyor. En sonunda karımız da geldi. Allah'a şükürler olsun. Her taraf bembeyaz oldu. Kar yağışı devam ediyor. İnşallah biraz daha devam eder. Böyle 1 metre, 1,5 metre, 2 metre kar yağar. Hiç olmazsa suyumuz olur, otumuz olur. Çok güzel bir kar yağıyor. İnşallah Allah iyi bilir, iyi yapar. Güzel bir gün. Evet arkadaşlar, şu anda sobayı yakıyoruz. Soba yaktı. Soba çok güzel yanıyor. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi suyumuzu üzerine koyduk. Köpeklerin yalı pişiyor. Burada gördüğünüz gibi. Bu her gün rutin yapılan işler. Evet arkadaşlar, çayımız da geldi. Çayımız da demlendi. Biraz sonra kahvaltımızı yapacağız. Böyle güne başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda sabah kahvaltısı yapıyoruz. Sabah kahvaltımızda da bugün Yumurta var. Evet, çayımız var, ekmeğimiz var, şekerimiz. Gariban iş, gariban iş. Gördüğünüz gibi çay, yumurta, ekmek, işte gariban iş, ne yapalım? Anca bu kadar yapabiliyoruz. Bugün menüde bunlar var. Haydi bakalım. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim enüklerimiz koltuğun üstünde yatıyor. Sosyete bunlar ya. Bunlar sosyete. Bak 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 bak. Bunlar sosyete. Bunlar bahar gelene kadar burada yatacaklar. Baharın bunları oradan bu kanepeyi de kaldırıp atacağım. Çünkü onlar yattılar üstünde, epey bunu pislettiler. Ama hiç olmazsa kışı çıkarsınlar. Evet arkadaşlar, şu anda kar biraz durdu gibi. İnşallah gene devam eder. Böyle ara ara yağarsa çok güzel olacak inşallah. Herkese iyi günler diliyorum şimdilik. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda koyunları çıkarttık kuzularıyla beraber dışarıya. Şöyle bir yavaş yavaş alıştırma yapıyoruz. Kuzular analarını iyice tanısınlar kalabalıkta. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunlar ilk doğum yapanlar. Arkadaşlar böyle diğer koyunları da yavaş yavaş birbirine katacağız. Böyle alıştırma yapacağız. Gördüğünüz gibi kuzular, koyunlar meleyip duruyorlar. Analarını bulmaya çalışıyorlar.
Oh! Merhaba. Merhaba. Evet arkadaşlar, akşam sefası şu anda. Keçileri çıkarttık. Sularını içiyorlar. Evet. Tüt, tüt. Evet, bu keçi de orada silaj var. Silaja gitmek istiyor. Tüt. Evet arkadaşlar, yemlerini verdiler. Yemlerini verince keçiler içeri koştular. Evet. Bunlar da sularını içiyorlar. Bir tane de burada var. Bunlar da sularını içtiler. Doğru içeri koşa koşa gidiyorlar. Evet, oğlaklar da hayvan yükleme rampasının üstüne çıktı, oynuyorlar. Onların keyfi keyif. Oh, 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 oh. Uy sizi yesinler, yesinler, yesinler. Bak, bak, bak. Ama bayağı da büyüdüler ha. Kendilerini kurtardılar şu an. Evet arkadaşlar. Anneleri yiyor ya, bunlar da orada keyif yapıyorlar.
Oy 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 oy. <laughs> Seni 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 seni. Oy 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 oy. Bak hop doğru içeriye. <laughs> Evet arkadaşlar. Bak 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 bunlara. Bunlar bayağı güzelleştiler, büyüdüler. Güzel güzel oldular. Çok güzeller şuraya bak bak. Anneleri yiyor, onlar da geriden bakıyorlar. Evet arkadaşlar, işte hayvancılık böyle bir şey. Bunların sevgisi olmasa bu iş yapılma mümkünatı yok ya. Bu çile çekilir mi ya? Şuraya bak, ama bunları gördün, oh! Yani böyle evlatların gibi bunları seviyoruz. Bak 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 bak. Evet arkadaşlar, geçilerde gördüğünüz gibi dizildi, yiyorlar. Yavrular da arkada bekliyorlar. Onlar işi öğrendiler. Şimdi anneleri yiyince onlar geride duruyorlar. Böyle bekliyorlar. Evet, çok güzel arkadaşlar işte. Bu işin versiyonu bu. Evet arkadaşlar, bugün böyle padoklardaki koyunları, kuzuları artık bugün birleştirdik. Şu anda bunları birleştirdik. Evde 5-10 günde böyle duracaklar. İyice analarını tanıyacaklar. Kalabalığa alışacaklar. Ondan sonra da artık yavaş yavaş otlamaya gidecekler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyunları ayrı ayrı padoklardaki koyunları birleştirdik. Evet, koyunlarımız, kuzularımız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, doğumlar devam ediyor. Bunlar yeni, yeni doğanlar. Doğumumuz devam ediyor. Var 50-60 tane daha kaldı doğuracak. Onlar bir yandan doğuracaklar. Doğanları böyle bir yandan takip ediyoruz. Bunları padoklara koyuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunları böyle yapınca kalabalıkta kuzu anasını bulabiliyor. Yavaş yavaş alıştırıyoruz. Çünkü birdenbire katarsan o zaman anasını bulamaz. 5-10 günde böyle duracak. Diğer bir bölmedeki böyle bu kadar da diğer bir bölmede var. Onları hep birbirine katacağız. Öyle ondan sonra da kuzuyu yemlemeye başlayacağız. Evet. Koyunlar yavrularını arıyorlar. Karıştıkları için biraz alışamadılar hemen kalabalığa. Onun için böyle birkaç gün devam edecek. Arkadaşlar bunlar daha yavrulamadılar şunlar. Bunlar yavrulayacaklar. Böyle doğumlarımız böyle peyderpey devam ediyor. Fakat şu arada biraz gevşeme oldu doğumda. Biraz yavaşladı. İnşallah bunlar da zamanla yavrulayacaklar. Evet. Bütün arkadaşlara selam ediyorum. Bütün emekçi arkadaşlarımızı seviyorum. Herkesin gönlünce olsun her şey. Hadi hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.